Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımın bana yaptığı hediyeleri açıyoruz. Bunları daha önceden yapmışlardan ben açmayı unutmuştum. Şimdi açalım bakalım. Çok güzel yapmışlar maşallah. İlk şunu açıyorum arkadaşlar. Asmır asmır. Evet, önce seçelim bakalım. Ben buradan ne yazıyor burada? Anlamadım. Legendary'yi seçiyorum. Şimdi açıp geliyoruz. Açıp geldim arkadaşlar. Şöyle koskocaman bir pakete sarmış arkadaşımız. İlk bunu açıyoruz. Açamıyoruz. Ben bunu açıp geliyorum. Aa, çok tatlış. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Böyle mavi mavi. Şimdi bunu açıp geliyoruz. Oram buram labubu koktu ya. Bu ne ya, her yerde labubu. Epic'i seçip açıyoruz. Bir paket daha çıktı. Buradan Legendary'yi seçiyorum. Böyle bir şey beklemiyordum cidden. Çok tatlış. Şimdi şunları göstermek istiyorum. Arkadaşım yapmış yine tabii ki. Böyle Crybaby'ler çok tatlış yapmış. Şimdi notumuzu açıyoruz. Ben açıp geliyorum. Arkadaşlar size not okuyun ve dediklerinizi yapın. Görüşürüz.